üç T V T R'den Genç Gündem'den hepinize merhabalar. Ben Simge Ülkü. Bugün kameraman arkadaşım Onur'la beraber Ege Üniversitesi kampüsteyiz. Bugün üniversite öğrencilerine sorular sorduk, onların cevaplarını dinledik, sorunlarını dinledik. Şimdi röportaja geçelim. Merhaba, öncelikle nasılsınız?
Sağ olun, iyiyiz.
Hangi bölümü okuyorsunuz?
Diş hekimliği.
Ben de
Siz de. Ee, peki bu Ege Üniversitesi'nde bir konser yapılmasını isteseydiniz hangi sanatçıyı isterdiniz? Ya da grup.
Emircan İğrek.
Emircan İğreksiz.
Evet.
Ben pek fazla sanatçı tanımıyorum.
Evet. Peki hangi şarkısını seviyorsunuz?
Ee, hep her şarkısını seviyorum ama mesela kor olabilir, Nalan olabilir.
Anladım. Onun gelmesini isterdiniz yani. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun. Hangi bölümü okuyorsunuz?
Özel eğitim öğretmenliği.
Anladım. Ee, sizce İzmir'de e, öğrenci olmanın iyi yanları ve kötü yanları nelerdir?
Ee, İzmir'de öğrenciyseniz ulaşım sizin için çok iyi oluyor. Her e, konuda ve her yere gidebildiğiniz kadar gidebilirsiniz. Yani ulaşım imkanı çok iyi. Bütün şeylerde böyle. Ama bir para sıkıntısı var.
Hı hı.
Tabii öğrenciyseniz para sıkıntısı çekiyorsunuz. Ama onun yanında da part-time işler ve kısmi zamanlı işler var. Çalışabiliyorsunuz. Sizin için iyi oluyor.
Peki bu artan yemekhane fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Bütün genel üniversitelerde bir artış söz konusu.
Bence olmaması gerekiyordu. Ege'de hiç olmaması gerekiyor. Çünkü altı buçuktan otuz beş T L yükseltildi. Baya kötü. E, durumu olmayan öğrenciler var. Uzaktan gelen öğrenciler var. Bence bunları düşünmeleri lazımdı.
Anladım. Teşekkür ederim.
Yani.
Sağ olun. Ege Üniversitesi'nde okuyorsunuz. Sizce bir üniversitede olmasını istediğiniz etkinlikler nelerdir? Bunlar Ege Üniversitesi'nde var mı? Ya da ne olsun isterdiniz?
Ne gibi? Ya mesela konser zaten konser oluyor ama hangi grupları isterdim mesela?
Hı hı.
Örneğin Duman.
Hı hı.
Ya grup olmasa Sagopa isterdim ya.
Anladım.
Sagopa isterdim.
Peki siz?
E, bence festivallerin daha çok olması
Evet.
Hı hı.
gerekiyor. Yani özellikle bu e, bahar aylarında, böyle yaz yaklaşırken falan. Bence güzel renkli oluyor.
Konser ve e, festivaller diyorsunuz.
Aynen.
Aynen, aynen.
Tamamdır. Teşekkürler. Merhaba, nasılsınız öncelikle? Bir dakika. <laughs> Gitsin, ben korkarım.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, siz nasılsınız?
Hangi bölüm okuyorsunuz?
Arkeoloji.
Arkeoloji siz.
Türkçe Öğretmenliği ve Yönetim Bilişim Sistemleri.
Anladım. Teşekkürler. Ee, Ege Üniversitesi'nde okuyorsunuz. Sizce bu okulda okumanın avantajları nelerdir? Memnun musunuz? Daha neler yapılsın istersiniz?
Ya e, İzmir'de olması zaten.
Hı hı.
Ben İzmirliyim kendim. Ee, ve denize yakın olması açıkçası. Yani dışında yok.
Sizin için?
Ben kampüsün bize sağladığı imkanları ve Ege Üniversitesi'nin direkt adının gelecekte kullanılabilecek olmasından dolayı çok iyi olarak görüyorum. Ayrıca İzmir gibi güzel bir şehirde olması da ekstradan bir avantaj sağlıyor.
Peki ekstra bir faaliyet yapılmasını isteseydiniz ne olurdu bu? Konser ya da etkinlik, bahar şenlikleri gibi.
Ee, bağış olabilirdi.
Hı hı.
Büyük ihtimalle e, işte e, çocuklarla ilgili bir şey olabilirdi.
Hı hı. Siz?
Ben daha çok spor etkinlikleri,
Spor etkinlikleri, daha turnuvalar falan mı olur?
dövüş müsabakaları, yarışlar, bu tip atletik şeylerin olmasını isterdim.
Anladım. Teşekkürler. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Ege Üniversitesi'nde okuyorsunuz. Sizce bir üniversitede olmasını istediğiniz etkinlikler nelerdir? Burada var mı? Ya da ne olmasını istersiniz?
Ya şenliklerin daha yoğun olmasını isterim. Daha öğrenci odaklı etkinlikler, faaliyetler olmasını isterim. Ya bu sene hani e, öyle çok öğrenci odaklı veyahut da öğrenciye yönelik faaliyetler olmadı. Hani daha sıkıcı bir dönemdi. Yani onların olmasını, daha öğrenciler için üniversitelerin daha eğlenceli bir yere gelmesini isterdim yani açıkçası.
Anladım. Teşekkürler. Sağ olun. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Hangi bölüm okuyorsunuz?
Sınıf öğretmeni, son sınıf öğrencisiyim.
Tamamdır. Ee, İzmir'de öğrenci olmanın iyi ya da kötü yanları nelerdir sizce? Zor mu, kolay mı?
İzmir'de öğrenci olmanın en zor yanı çok pahalı. Yani bir üniversite öğrencisi için çok pahalı bir şehir. Ee, Ege için söylersem yemekleri çok kötü. Yani hem fiyat bakımından hem lezzet olarak çok çok kötü yapılıyor. Genel olarak iyi.
Anladım. Teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim. Teşekkür.
Merhaba, nasılsınız öncelikle?
İyiyiz.
İyi, sizler nasılsınız?
Sağ olun. Hangi bölümler okuyorsunuz?
Özel eğitim.
Özel eğitim öğretmenliği.
Hepiniz özel eğitim, anladım. Ee, sizce bir üniversitede olması gereken etkinlikler ya da faaliyetler nelerdir sizin için? Baştan başlayayım.
Konserler. Konserler daha sık olmalı bence.
Peki hangi sanatçının gelmesini isterdiniz ya da grubun?
Mobel.
Grup, Grup seksen dört.
Evet,
Ha, seksen
Çok
Grup seksen dört
Duman'da.
güzel olur.
ve Mobel.
Siz hangisi?
Aynen seksen dört grup.
Peki başka konser dışında faaliyet, etkinlik olarak?
Festival e, olsa güzel oluyor.
Hı hı.
Tadımlık falan, şenlikler güzel oluyor. Öğrencilerin kaynaşması açısından güzel. Aynen.
Peki kaçıncı sınıfsınız?
Bir.
Birinci sınıf.
Daha yeni geldiniz İzmir'e.
Evet.
Evet, o yüzden kaynaşma bir ortam arıyoruz.
Peki nasıl buldunuz Ege Üniversitesi'ni?
Güzel ya.
Güzel aslında, beklediğimiz gibi.
Aynen.
Hı hı.
Bir beklenti düşüklüğü olmadı ama
Cap canlı bir şehir, o yüzden güzel.
Hı hı.
güzel yani. Şu anlık güzel gidiyor.
İzmir güzel de bir koku var ya, kanalizasyon kokusu var.
Evet, <laughs> öyle bir sorunumuz var.
O beni rahatsız etti yani.
O kötü, tek kötü yanı o zaman.
Aynen.
Evet.
Altyapıda biraz sıkıntılar var.
Beklentilerim, hayal kırıklığına uğradım o konuda.
Onlar düzelse güzel olur aslında.
Anladım. Tamam, teşekkür ederim cevaplarınız için.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Artan yemekhane fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizi etkiledi mi?
Ben zaten kullanmıyordum yemekhaneyi. O yüzden çok etkilemedi beni.
Ben de kullanmıyorum.
Ben de kullanmıyorum.
<laughs> Anladım. Ama artması e, kötü oldu tabii diğer öğrenciler için.
Artması kötü. Çok büyük bir artış oldu.
Ne kadardan ne kadara çıktı bir bilginiz var mı?
Sosyal medyada gördüm. Yani kaçtı? on beş lira falandı. Yok, hayır. E, Ben vallahi en son hatırladığımda hatta üç buçuk falandı.
Hı hı.
Çok ucuzdu yani.
Şu an çok daha arttı yani. Bu sizin için zor.
En son yirmi lira on beş lira gibi rakamlardı.
Hı hı.
Hatta yirmi lira olması bayağı bir gündem oldu. Ama çok büyük bir artış. Yine de sonuçta üniversite dışarıda yenilen bir şey değil. Her türlü ekonomik olması gerekiyor.
Evet. Anladım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz.
Sağ olun. Hangi bölümü okuyorsunuz?
İngilizce matematik hazırlıktayım.
Anladım. Sağ olun. Ege Üniversitesi'nde öğrencisiniz. Sizce üniversitenin imkanları yeterli mi? Daha hangi imkanlar olsun isterdiniz? Ya da İzmir'de öğrenci olmak sizi tatmin ediyor mu?
İzmir'de öğrenci olmak harika bir şey. Bornova olarak hani burası her yere çok uygun. Hani ulaşım açısından çok iyi. Ama Ege Üniversitesi'nde internet sorunu var. Çekmiyor. Hani telefonlar bazen çekmiyor. Bu çok rahatsız edici. Hani internet kullanamıyoruz.
<laughs> Anladım. Peki e, festivallerden e, ya da bahar şenliklerinden memnun musunuz? Hani daha sen görmedin gerçi ama hangi sanatçının gelmesini isterdin?
Ya klasik popçular olabilir. Bazı rapçiler olabilir. Bunlar güzel oluyor. Yüksek Sadakat gelmişti. İki hafta önce kadar. O konser güzeldi.
O tarz etkinliklerin devam etmesini isterdin.
Evet, tabii ki onlar harika oluyor.
Tamamdır, teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyi siz?
E, sağ olun. Hangi bölüm okuyorsunuz?
Tıp fakültesindeyiz ikimiz de.
İkiniz de mi?
Evet.
Ee, Ege Üniversitesi öğrencisisiniz. Ege Üniversitesi'nde yapılan faaliyetler, bahar etkinlikleri ya da konserler hakkında e, bir düşünceniz var mı? Sizce yeterli mi? Ya da hangi sanatçı gelsin isterdiniz?
Ya ben son feci bisiklet gelsin çok isterim.
Evet, son feci bisiklet gelsin. Çünkü bizim ikimizin de geldiği yerde çok fazla konser vermiyorlar. <laughs> Mümkünse buraya gelsinler ve biz direkt herhalde ön sıradan falan izleriz yani.
Evet.
Konser önemli sizin için o zaman.
Konser ya, evet.
Etkinlik de olur. Biz her türlü etkinliğe açığız. <laughs>
Tamam. Sosyalleşmek için imkan istiyorsunuz.
Evet.
Biraz daha olsa güzel olabilir.
Anladım. Tamamdır. Teşekkürler. Sağ olun. Genç Gündem'in bugün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün Ege Üniversitesi kampüste üniversite öğrencileriyle konuştuk. Onların isteklerini, ihtiyaçlarını dinledik. Daha fazla video için bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.